Efsanevi canavarlar, insanlık tarihi boyunca mitler, efsaneler ve halk hikayelerinde önemli bir yer tutmuştur. Bu yaratıklar genellikle doğaüstü güçlere sahip, korkutucu ve gizemli varlıklar olarak tasvir edilir. Onları arayan ve avlamaya çalışan maceraperestler ise bu hikayelere heyecan ve gerilim katar. İşte en ünlü efsanevi canavarlar ve onları avlayan cesur insanların hikayeleri. Bugün bu hikayelerden 5 tanesini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız videoyu daha heyecanlı bir hale getirebilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Canavar Nessie, Loch Ness'in gizemli yaratığı. İskoçya'nın Highlands bölgesinde yer alan Loch Ness Gölü sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda ünlü canavarı Nessie ile de tanınır. Yüzyıllardır süregelen efsanelere göre Loch Ness'te devasa, suyun altına saklanan bir yaratık yaşamaktadır. Nessie ilk olarak 6. yüzyılda Saint Columba tarafından görüldüğü iddia edilmiştir. Ancak modern çağda canavarın varlığına dair ilk ciddi raporlar 1933 yılında ortaya çıkmıştır. Bu dönemde göl kenarındaki yeni bir yolun inşası sırasında canavarı gördüklerini iddia eden tanıkların sayısı artmıştır. Yaratığın varlığına dair en ünlü fotoğraf 1934 yılında Dr. Robert Kenneth Wilson tarafından çekildiği iddia edilen ve cerrahın fotoğrafı olarak bilinen siyah-beyaz görüntüdür. Bu fotoğraf, Nessie'nin uzun bir boyna sahip, su yüzeyinde yüzen bir yaratık olduğunu göstermektedir. Ancak bu fotoğrafın daha sonra sahte olduğu ortaya çıkmıştır. Bilim insanları ve araştırmacılar yıllar boyunca Nessie'nin varlığını kanıtlamaya veya çürütmeye çalışmışlardır. Son teknoloji sonar cihazları ve derin sualtı araştırma ekipmanları kullanılarak yapılan incelemelerde yaratığın varlığına dair kesin bir kanıt bulunamamıştır. Ancak göldeki bazı hareketlilikler ve tanık ifadeleri Nessie'nin varlığına dair spekülasyonları canlı tutmaya devam etmektedir. Loch Ness canavarı yerel ekonomiye büyük katkı sağlayan bir turizm unsuru haline gelmiştir. Her yıl binlerce turist gölde Nessie'yi görebilme umuduyla bölgeyi ziyaret etmektedir. Bu gizemli yaratık sadece bir efsane mi yoksa gerçek mi bilinmez. Ancak Nessie'nin hikayesi insanların merakını cezbetmeye ve Loch Ness'in gizemli atmosferini korumaya devam ediyor. Yeti, Himalayaların gizemli kar adamı. Yeti, diğer adıyla kar adamı, Himalaya dağlarının karla kaplı zirvelerinde yaşadığına inanılan efsanevi bir yaratık olarak bilinir. Bu gizemli varlık, Asya'nın yüksek dağlık bölgelerinde yaşayan halkların folklorunda önemli bir yer tutar. Yeti'nin varlığına dair hikayeler yüzyıllardır bölgedeki yerli halklar arasında anlatılmaktadır.
Yeti genellikle büyük, insan benzeri bir yaratık olarak tasvir edilir. Beyaz veya gri tüylü, uzun boylu ve güçlü yapılıdır. Yeti'nin ayak izleri, onu gördüğünü iddia eden dağcılar ve yerel halk tarafından sık sık rapor edilmiştir. Bu izler bilim insanları ve maceraperestler için yıllar boyunca büyük bir merak konusu olmuştur. Yeti'yi ilk kez Batı dünyasına tanıtan kişi İngiliz dağcı Eric Shipton'dur. 1921 yılında Everest Dağı'na yaptığı bir tırmanış sırasında Shipton ve ekibi tarafından bulunan büyük ayak izlerinin fotoğrafları dünya çapında ilgi uyandırdı. Bu olaydan sonra Yeti'nin varlığına dair birçok keşif gezisi düzenlendi. Ancak somut bir kanıt bulunamadı. Yeti efsanesinin kökenleri Tibet Budizmi ve Nepal'in yerli halklarının inanışlarına kadar uzanır. Bu kültürlerde Yeti kutsal ve doğaüstü bir varlık olarak kabul edilir. Bazı hikayelerde Yeti, dağların koruyucusu olarak anlatılırken, bazıları onu tehlikeli ve insanlardan uzak durulması gereken bir yaratık olarak tasvir eder. Günümüzde Yeti, popüler kültürde sıkça yer bulmaktadır. Filmler, kitaplar ve televizyon programları Yeti'nin efsanesini yaşatmaya devam etmektedir. Bilim insanları ise Yeti'nin gerçekten var olup olmadığını araştırmaya devam etmektedir. Bazıları Yeti'nin aslında bilinmeyen bir ayı türü veya büyük bir maymun olabileceğini öne sürmektedir. Her ne kadar Yeti'nin varlığına dair kesin bir kanıt bulunmasa da bu gizemli yaratık, Himalayaların soğuk ve zorlu coğrafyasında yaşayan insanlar için bir efsane olarak kalmaya devam ediyor. Yeti'nin hikayesi, doğanın ve insan hayal gücünün ne kadar güçlü olabileceğini göstermektedir. Bigfoot, Kuzey Amerika'nın gizemli orman devi. Bigfoot, diğer adıyla Sasquatch, Kuzey Amerika'nın ormanlık bölgelerinde yaşadığına inanılan efsanevi bir yaratık olarak bilinir. Bu gizemli varlık özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da yaygın olan folklor ve modern efsanelerde önemli bir yer tutar. Bigfoot genellikle büyük, insana benzeyen bir yaratık olarak tanımlanır. Koyu renkli tüylere sahip, 2-3 metre boyunda ve güçlü yapılıdır. Yeti gibi Bigfoot'un da büyük ayak izleri bırakmasıyla ünlüdür. Bu devasa ayak izleri onu gördüğünü iddia edenler ve araştırmacılar tarafından sıkça rapor edilmiştir. Bigfoot efsanesinin kökenleri Kuzey Amerika'nın yerli halklarının inanışlarına kadar uzanır. Sasquatch adı Britanya Kolumbiyası'ndaki Coast Salish halklarının dilinden gelir ve yabani adam anlamına gelir. Yerlilerin efsanelerinde Bigfoot ormanların derinliklerinde yaşayan, insanlardan kaçan ve genellikle barışçıl olan bir varlık olarak anlatılır. Modern çağda Bigfoot'a olan ilgi, 1950'lerde Kaliforniya'daki Bluff Creek bölgesinde büyük ayak izlerinin bulunmasıyla yeniden alevlendi. 1967 yılında Roger Patterson ve Robert Gimlin tarafından çekilen ünlü video, Bigfoot'un varlığına dair en bilinen görsel kanıt haline geldi.
Bu görüntüde ormanda yürüyen büyük, tüylü bir yaratık görülmektedir. Video, birçok kişi tarafından sahte olduğu iddia edilse de Bigfoot merakını artırmaya devam etti. Bilim dünyasında Bigfoot'un varlığı tartışmalı bir konudur. Çoğu bilim insanı Bigfoot'un varlığına dair somut kanıtların eksik olduğunu ve hikayelerin büyük ölçüde yanlış anlaşılmalardan, aldatmacalardan veya ayı gibi bilinen hayvanların yanlış tanımlanmasından kaynaklandığını düşünmektedir. Ancak Bigfoot araştırmacıları bu yaratığın varlığını kanıtlamak için saha araştırmaları ve analizler yapmaya devam etmektedir. Bigfoot popüler kültürde sıkça yer bulmaktadır. Filmler, televizyon dizileri, belgeseller ve kitaplar Bigfoot'un efsanesini yaşatmaya devam ediyor. Ayrıca Bigfoot turizmi özellikle Amerika'nın Kuzeybatı Pasifik bölgesinde önemli bir ekonomik faaliyet haline gelmiştir. Her ne kadar Bigfoot'un varlığına dair kesin bir kanıt bulunmasa da bu gizemli yaratık Kuzey Amerika'nın ormanlarında yaşayan insanlar için bir efsane olarak kalmaya devam ediyor. Bigfoot'un hikayesi doğanın ve insan hayal gücünün ne kadar güçlü olabileceğini göstermektedir. Chupacabra, Latin Amerika'nın kan emici efsanesi. Latin Amerika'nın en ünlü ve korkutucu efsanelerinden biridir. İspanyolca keçi emici anlamına gelen bu yaratığın özellikle Porto Rico, Meksika ve Amerika Birleşik Devletleri'nin güneybatısında ortaya çıktığına inanılır. Chupacabra, çiftlik hayvanlarının, özellikle de keçilerin kanını emdiği söylenen bir yaratıktır. Chupacabra efsanesi ilk kez 1910'ların ortalarında Porto Rico'da ortaya çıkmıştır. Çiftlik hayvanlarının gizemli ölümleri ve bu ölümlerin ardından hayvanların vücutlarında bulunan küçük, yuvarlak delikler Chupacabra'nın varlığına dair söylentileri alevlendirmiştir. Tanıkların ifadelerine göre Chupacabra, küçük, iki ayak üzerinde yürüyen, büyük gözlü ve sivri dişlere sahip bir yaratık olarak tanımlanmıştır. Bazı anlatımlarda sırtında dikenler olduğu ve kanguru gibi sıçrayarak hareket ettiği belirtilir. Chupacabra'nın varlığına dair pek çok teori ortaya atılmıştır. Bazılarına göre bu yaratık bir uzaylıdır. Bazılarına göre ise genetik bir deneyin sonucudur. Ancak bilim dünyasında Chupacabra'nın varlığına dair somut kanıtlar bulunamamıştır. Çoğu bilim insanı bu efsanenin büyük ölçüde yanlış anlaşılmalardan, doğal yırtıcı hayvan saldırılarından veya hastalıklı hayvanların görünüşlerinin yanlış yorumlanmasından kaynaklandığını düşünmektedir. 2000'li yıllarda özellikle Teksas ve Meksika'da Chupacabra olduğu iddia edilen yaratıkların cesetleri bulunmuştur. Ancak yapılan incelemelerde bu cesetlerin genellikle hasta veya ağır derecede uyuz hastalığına yakalanmış köpeklere veya çakallara ait olduğu ortaya çıkmıştır. Bu bulgular Chupacabra efsanesinin daha da tartışmalı hale gelmesine yol açmıştır. Chupacabra popüler kültürde de geniş yer bulmuştur. Filmler, televizyon dizileri, kitaplar ve belgeseller Chupacabra'nın korkutucu ve gizemli hikayesini anlatmaya devam etmektedir.
Ayrıca chupacabra temalı turizm özellikle Porto Rico ve Meksika'da önemli bir ekonomik faaliyet haline gelmiştir. Her ne kadar Chupacabra'nın varlığına dair kesin bir kanıt bulunmasa da bu gizemli yaratık Latin Amerika'nın folklorunda ve halkın hayal gücünde yaşamaya devam ediyor. Chupacabra'nın hikayesi insan korkularının ve efsanelerin nasıl şekillendiğinin güçlü bir örneğidir. Kraken, denizlerin efsanevi devi, İskandinav mitolojisinin ve denizcilerin korkulu rüyası olan dev bir deniz yaratığıdır. İskandinav ve Norveç efsanelerinde yer alan kraken genellikle dev bir ahtapot veya kalamar olarak tasvir edilir ve okyanusun derinliklerinden gemilere saldırarak onları batırdığına inanılır. Kraken efsanesi ilk olarak 13. yüzyılda Norveçli tarihçi ve coğrafyacı Erik Pontoppidan'ın yazılarında belgelenmiştir. Pontoppidan, Kraken'i devasa boyutlarda, deniz yüzeyine çıktığında adeta bir ada gibi görünen bir yaratık olarak tanımlar. Kraken'in dev kollarıyla gemilere sarılarak onları denizin dibine çektiği söylenir. Bu hikayeler özellikle Atlantik Okyanusu'nu geçen denizciler arasında büyük korku yaratmıştır. Kraken'in varlığına dair efsaneler, denizcilerin denizde karşılaştıkları dev mürekkep balığı ve ahtapotların gözlemlerine dayanıyor olabilir. Okyanusların derinliklerinde yaşayan dev mürekkep balıkları, günümüzde bile nadir olarak gözlemlenebilen ve boyları 13 metreye kadar ulaşabilen gerçek deniz canlılarıdır. Bu tür canlılar eski denizcilerin hayal gücünde Kraken efsanesinin doğmasına yol açmış olabilir. Modern bilim Kraken'in gerçek bir yaratık olmasa da dev mürekkep balığı ve diğer büyük deniz canlılarının gözlemlerine dayanan bir efsane olduğunu kabul etmektedir. Ancak Kraken'in korkutucu ve büyüleyici hikayesi popüler kültürde yaşamaya devam etmektedir. Romanlar, filmler ve video oyunları Kraken'i denizlerin gizemli ve tehlikeli bir yaratığı olarak yeniden canlandırmaktadır. Kraken aynı zamanda denizcilik folklorunda ve edebiyatında önemli bir yer tutar. Örneğin Jules Verne'in Denizler Altında 20 Bin Fersah adlı romanında dev bir mürekkep balığı, Kraken efsanesinden ilham alınarak anlatılmıştır. Ayrıca Karayip Korsanları serisinde de Kraken, denizlerin derinliklerinde yaşayan korkutucu bir yaratık olarak tasvir edilmiştir. Her ne kadar Kraken'in varlığına dair somut kanıtlar olmasa da bu efsanevi yaratık, denizlerin bilinmezliği ve insanların doğa karşısındaki korkularını yansıtan güçlü bir sembol olarak kalmaya devam ediyor. Kraken'in hikayesi, denizlerin derinliklerindeki bilinmeyen dünyaların hayal gücünü nasıl şekillendirdiğinin etkileyici bir örneğidir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Keşfetmek için takipte kalın.